Nasıl Yaşamalıyız? Roman Krznaric. Günlük yaşam için geçmişten harika fikirler. Giriş. Tarih son yıllarda oldukça popüler bir konu haline geldi. Sadece yapılan tarih belgesellerinin sayısını veya günümüzün tüm tarih kitaplarının ne kadar yer kapladığını bir düşünün. Ancak bu tarihin çoğu önemli insanlar ve sahip oldukları fikirler hakkındadır. Kraliçeler, krallar, salgın hastalıklar ve savaşlar hakkında pek çok bilgi mevcuttur. Geçmişte ortalama insanlar için hayatın nasıl olduğunu keşfetmek daha zordur. Bu talihsiz bir durum çünkü normal insanların yaşamları, bizim çağdaş yaşamlarımız için şablon görevi görebilir. Geçmişin daha yavaş tempolu toplumları, şimdi kişisel olmayan, hızlı tempolu, ezici dünyamız hakkında bize bir şeyler öğretebilir. Öyleyse tarihin bize aile, para, zaman, aşk ve diğer pek çok konuda neler öğretebileceğine bir göz atalım. Bu bölümlerde, hoca kelimesinin kökenini, Fransız köylülerinin soğuk kışları atlatmak için yaptıklarını ve Albert Şeşitzezen sunduğu kariyer tavsiyesini keşfedeceksiniz. Gerçekte, modern romantik ruh eşi kavramı mantıksızdır. Bu devirde aşkı bulmak kolay değil. Başarısız ve garip buluşmalarda geçirilen sayısız akşamla sonuçlanan tanışma sitelerine göz atarak günlerimizi harcarız. Nihayetinde başladığımız yere döneriz. Yalnızlık. Peki doğru kişiyi bulmak neden bu kadar zordur? Aşka bakış açımız biraz dar görüşlü olabilir. Bir bireyin tüm duygusal ihtiyaçlarımızı karşılayabileceğine dair ortak bir beklenti vardır. Bununla birlikte çok çeşitli ve karmaşık olduklarından, bir kişinin tüm bu duygusal ihtiyaçları karşılaması çoğu zaman imkansızdır. Belki de aşkı, onu bizden çok daha iyi anlayan eski Yunanlılardan öğrenmeliyiz. Onlara göre aşkın altı farklı şekli vardır. Eros, tutkulu, ateşli ama tehlikeli aşk. Filia, yoldaşlar ve arkadaşlar arasındaki platonik aşk. Ludus, yani çocuklar veya yeni aşıklar arasındaki oyuncu ruh. Pragma, aşıklar arasında zamanla gelişen derin anlayış. Agape, hayırsever, özverili sevgi. Ve Philautia'da, öz sevgi ya olumlu bir kabullenme ya da kendine zararlı bir saplantı olarak mümkündür. Antik Yunan dünyasında, tüm ihtiyaçlarını karşılamak için bir partnere güvenmek yerine, farklı kişiler farklı bir rolü yerine getirebilirdi. Sonuç olarak, duygusal ihtiyaçlarını daha geniş bir ilişki yelpazesine yayarak aşkı bulma şanslarını artırabilirlerdi. Soru şu ki, bizi eski Yunanlıların bu idealinden şu anki oldukça karışık durumumuza sürükleyen şey nedir? Ne yazık ki, altı Yunan sevgi biçimi zamanla yavaş yavaş birleşti. Eros'un aşıklar ve ruhlarının birleşmesi arasındaki tutkusunu popülerleştiren Ortaçağ Arap edebiyatıyla başladı. Kortezya veya kibar aşk, fikir, Ortaçağ Avrupa'sında Agape'nin özveriliğiyle birleştirildiğinde gelişti. Şövalyelik kültüründe, şövalyelerin tutkulu aşk uğruna özverili, asil işler yapması bekleniyordu. Daha önce sadece bir ittifak sözleşmesi olan bu tutkuları on altıncı yüzyılda evliliğin merkezine koyan Hollandalılardı ve onları eşler arasında gelişen filia ve pragma ile birleştirdiler. yirminci yüzyılda kapitalizmin nihai bir sonucu, aşkın tüketimcilikle iç içe geçmesiyle, felsefeciliğin narsisizmi oldu. Bu nedenle, gerçek aşkı arıyorsak, tüm duygusal ihtiyaçlarımızı karşılayacak farklı insanları arayarak iki bin yılı aşkın tarihin etkilerini ortadan kaldırmamız gerekir.
Modern ailelerin karşılaştığı sorunların tarihsel kökleri vardır. İngilizce'deki husband yani koca kelimesinin aslen house ve bond yani ev ve bağlı kelimelerinin birleşiminden geldiğini biliyor muydunuz? Bu terim, ev işlerini paylaştığı bir kadın olan ev hanımına benzer şekilde, işi ev merkezli bir erkeğe atıfta bulunmak için ortaya çıktı. Bununla birlikte sosyal geleneklerdeki değişiklikler, kocanın orijinal konumunu kademeli olarak değiştirdi. Günümüzde evde çalışan bir erkek bulmak nadirdir. Günümüzde Amerika Birleşik Devletleri'nde ev hanımlarının ev işlerinden sorumlu erkeklere oranı yaklaşık kırk a birinci pek çok kişi bu durumu çok yaygın olduğu için doğal bulmaktadır. Bazıları cinsiyete dayalı ev işi bölümlerinin eski olduğunu varsaysa da aslında oldukça yenidir. Çoğu erkeğin fabrikalarda çalışmaya zorlandığı sanayi devriminden önce hem erkekler hem de kadınlar evin etrafında çalışır ve ev işlerini paylaşırdı. Modern cinsiyet eşitliği idealleri kesinlikle son birkaç on yılda dengeleri değiştirmeye başladı. Ancak, önceki zamanlarda bulunan aynı eşitlik düzeyine ulaşmamız uzun zaman alacaktır. Dahası, cinsiyetçiliğin yanı sıra ev içi alanı rahatsız eden başka sorunlar da var. Diğer bir konuda, modern aile üyelerinin özellikle akşam yemeklerinde birbirleriyle yeterince konuşmamasıdır. Peki neden? Cevaplar tarihte yatmaktadır. İlk sorun, ayrımcılıktır. Farklı kültürler ayrı yemek yemeyi uygulamıştır. Örneğin, on dokuzuncu yüzyıl Fransa'sında kadınlar öncelikle masadaki erkeklere hizmet edip sonrasında yemeklerini ayakta veya kucaklarında tutarak tek başlarına yerdi. Ayrıca kökleri erken dönem Hristiyan dindarlığına dayanan yemeği sessizlik içinde yeme kültürü de yaygındı. Yemek zamanlarında keşişler ve diğer adanmışlar, gereksiz sohbetlere girmek yerine ruhani okumaları dinlerlerdi. Son olarak, konuşmamın önemsiz değil entelektüel olması gerektiğine ve mantıklı tartışmanın tutkulu, duygusal tartışmanın yerini alabileceğine dair on sekizinci yüzyıl inancından kaynaklanan duygusal bastırma vardır. Teknoloji son zamanlarda bu tarihsel faktörlerin bir başka müttefiki haline geldi. Günümüzde çiftler, doğrudan birbirleriyle konuşmaktansa günde yaklaşık elli beş dakika birlikte televizyon izleyerek zaman geçirmektedir. Doğuştan gelen empatik doğamız, ufkumuzu genişletmek için kullanılabilir. Hepimiz bir noktada bencilce davranmışızdır. Belki hayalleri için para toplayan arkadaşınıza bağış yapmayı unuttunuz ya da bir şirket toplantısında pizzanın son parçasını aldınız. İnsanlar doğaları gereği bencil olabilirler. Bu durum o kadar doğaldır ki bazıları bunun insanlığın belirleyici özelliği olduğunu iddia bile etmiştir. Filozof Thomas Hobbes, Leviathan'da insanların doğası gereği bencil ve zalim olduğunu ve hayatın bireyler arasındaki bir mücadeleden ibaret olduğunu savunur. Hobbes'un karamsar hayat görüşü çok popülerlik kazandı ve Batı düşüncesini büyük ölçüde etkiledi. Hepimizin bencil olduğunu söylemek yalnızca basitleştirme değil, basitçe yanlıştır. Bilimsel kanıtlara göre insanlar doğal olarak empatik olma eğilimindedir. Örneğin, İsviçreli psikolog Jean Piaget, bin dokuz yüz kırklarda bazı çocuklara model bir manzara gösterdi. Sonra bir oyuncak bebek aldı ve çocuklara onu arazide gezdirirken bebeğin ne görebildiğini sordu. dört yaşından küçük çocuklar manzarayı yalnızca kendi bakış açılarından betimleyebildiler. Ancak dört yaş ve üzeri çocuklar, bebeğin bakış açısını hayal edebiliyorlardı. Basitçe söylemek gerekirse, empati kurabiliyorlardı. Şu anda, atalarımız da empatinin, topluluklar geliştirmeleri için evrimleşmiş olabileceğine ve bunun da hayatta kalma şanslarını artırdığına inanılmaktadır. Yunuslar ve filler de dahil olmak üzere diğer sosyal hayvanlar da empatik davranışlar sergiler. Empati, tıpkı evrimsel ufkumuz için yaptığı gibi, bireyler olarak da ufkumuzu genişletebilir. Empati, üç tarihsel şablon tarafından kolaylaştırılır: deneyim, konuşma ve sosyal eylem. Bir serserinin hayatını öğrenmek için serseri kılığına giren ve sokaklarda yaşayan George Orwell'i düşünün. Çağdaşlarının çoğu gibi uzaktan felsefe yapmak yerine, adaletsizliği ilk elden deneyimlemek istiyordu. Bu arada eski Ku Klux Klan lideri C P Ellis, bir Afrikalı Amerikalı olan Ann Atwater ile olan sık teması ve onun hikayesini öğrenmesi nedeniyle bir sivil haklar aktivisti oldu. Örneğin, bir Anglikan papazı olan Thomas Clarkson'u ele alalım. on dokuzuncu yüzyıl Britanyası'ndaki köleliği, erkekleri kraliyet donanması için çalışmaya zorlayan deniz izlenimi gibi çeşitli uygulamalarla karşılaştırırken, köleliğin dehşetine dikkat çekti. Clarkson, köleliği halkın anladığı bir şeyle karşılaştırarak İngiltere'nin köleliği nihai olarak ortadan kaldırma kararını harekete geçirdi. Böylece empatimizi kullanarak hem başkalarının hayatlarını olumlu yönde etkileyebilir, hem de kendi bakış açımızı değiştirebiliriz. Bugün mevcut olan çok çeşitli kariyer seçenekleriyle bile, işimizde amaçlı olmak hala mümkündür. Hiçbir IKEA mobilyasını monte etmeyi ya da bir Lego setini birleştirmeyi denediniz mi? Baştan sona kendi başınıza bir şey inşa etmek bazen sinir bozucu olabilse de son derece tatmin edici bir deneyim olabilir. Sanayi devriminden önce neredeyse her şey bireysel zanaatkarlar tarafından yapılıyordu. Örneğin, ayakkabının tamamını yapmak için bir kunduracı ve gömleğin tamamını yapmak için bir terzi gerekiyordu. Ancak iş bölümü tüm bunları değiştirdi. Adam Smith, on sekizinci yüzyılda bir ekonomist olarak karmaşık işleri aşamalara ayırmanın üretkenliği artırmanın en iyi yolu olduğuna inanıyordu. Bu nedenle toplu iğne fabrikası modelini kullanarak, parlatma ve eritme gibi görevleri işçiler arasında bölerek üretkenliği günde bir iğneden yaklaşık beş bin iğneye çıkardı. Artan üretkenliğe rağmen, bu model çalışanların işlerine olan bağlılığını azalttı. Sonuçta, ürünün son halini asla görmezseniz, kendinizle gurur duyabilmeniz mümkün müdür? Tarihten amaç üzerinde geliştirilmiş dört şablonu örnek alırsak işimiz daha az yabancı hale gelebilir. Başlangıç olarak, kendimize anlamlı hedefler koymamız gerekmektedir. Psikolog Viktor Frankl, hem dünya savaşlarından hem de çok sayıda Nazi toplama kampından sağ kurtuldu. Kitap serisini tamamlamaya kararlı bir bilim insanı gibi kamptan sağ kurtulan bazı kişilerin hayatta kalmanın ötesinde hedefleri olduğunu keşfetti. Motivasyon, başkalarına yardım etme arzumuzda da bulunabilir. Bir bilge olan Albrecht Schweitzer, yirminci yüzyılın başlarında doktor olmak için hem müzik hem de akademik kariyerinden vazgeçti. Afrika'daki hayırsever çalışmaları ona daha sonra Nobel Barış Ödülünü kazandırdı. Görev duygusunun ardından, yaşamında ve işinde bir amaç edindi. Saygı ve itibar kazandığınızda, işinize bir amaç duygusu da aşılanır. Henry Ford, yüksek bir ücretin çalışanlarını monoton işlerde rahat ettireceğini savunduğundan, şirketler işçilere daha fazla para karşılığında daha az saygı göstermeyi seçti. Öte yandan, Birleşik Krallık içki şirketi Innocent, maaşından çok çalışanlarına davranış biçimi nedeniyle düzenli olarak çalışılacak en iyi yerlerden biri olarak seçilmektedir. Innocent çalışanlarına hafta sonu gezileri ve cuma öğleden sonraları ücretsiz içecekler gibi çeşitli avantajlar sunmaktadır. Alternatif olarak, tüm becerilerimizi kullanarak aidiyetlik hissedebiliriz. Bugün pek çok işçi dar bir görev yelpazesinde uzmanlaşmaktadır. Ancak İtalyan Rönesansı'nda, Leonardo da Vinci gibi bir genelci olmak yüce bir başarı olarak görülüyordu. Birçok şey yapmak, birçok yönden amaç bulmaya yol açabilir. Modern toplumda zaman bir saplantıdır ve insanlar saatin ritmine köle olmuşlardır. Ama bu her zaman böyle değildi. Zamanın olmadığı bir dünyayı hayal etmek zordur. Bırakın kaç yaşında olduğunuzu anlamayı, bir görüşme bile ayarlayamadığınız bir dünya. Zaman bizim için doğalmış gibi görünür, ancak eski uygarlıklar tarım döngülerini izlemek için bir yola ihtiyaç duyana kadar düzgün bir şekilde ölçülmemişti. O zamandan beri, her biri zamanla modern ilişkimizi şekillendirmeye yardımcı olan üç önemli gelişme meydana geldi. on üçüncü yüzyılda Avrupa'da mekanik saatler icat edildi. Başlangıçta keşişleri ne zaman dua edecekleri konusunda uyarmak için kullanıldı. Kısa süre sonra şehir merkezlerine saatler yerleştirildi ve mağazalar çalışma saatlerini buna göre planladı. Örneğin, bin üç yüz yetmiş yılında Almanya'nın Köln şehrinde bir saat yapıldı ve dört yıl içinde saat, çalışma gününün başlangıcını ve bitişini ve ayrıca bir saatlik öğle yemeği molasını belirlemeye başladı. Ortak zaman başlangıçta faydalı olsa da, sanayi devrimi sırasında bir sosyal kontrol yöntemi haline geldi. Bir tarihçi olan Lewis Mumford, saatin, çağı buhar makinesinden daha çok tanımladığını belirtti. Ünlü seramik şirketi Wedgwood'a adını veren Josiah Wedgwood buna bir örnektir. on sekizinci yüzyılın sonlarında, mesai sistemini iş yerine getirdi ve geç kalan işçileri buna göre cezalandırdı. Sonuç olarak, izleme ve verimliliği en üst düzeye çıkarma norm haline gelirken, ayak uyduramayanlar cezalandırıldı. Teknolojide, ulaşımda veya gıdada, zamanla ilgili bu artan endişe, bugün yaşadığımız hızlı dünyada yaşamamıza neden oldu. Artık zaman, boşa harcanabilen veya ödünç alınabilen bir metadır. Bu, dilimize de yansımıştır. Peki bu ilişkiyi yeniden canlandırmak için ne yapabiliriz? Zaman yönetimi stratejileri, sebepler yerine semptomlara odaklandıkları için işe yaramaz, ancak tarih alternatifler sunar. Örneğin, kısa vadeli düşünmemizi sınırlayabiliriz. Günümüzde insanlar aşırı derecede yakın geleceğe odaklanmış durumdadır. Buna bakmanın başka bir yolu daha var. Viking savaşçıları, yaptıkları eylemlerin ataları ve torunları tarafından değerlendirileceğine inandıkları için eylemlerini dikkatli ve acele etmeden gerçekleştirdiler. Belki de Gustave Flaubert'in tamamlaması beş yılını alan Madame Bovary'yi yazarken yaptığı gibi yavaşlamalıyız. Ya da kışın çoğunu yatakta geçiren, sadece yemek yemek ve ateş yakmak için kalkan on dokuzuncu yüzyıl Fransız köylüleri gibi.
Dünyayı ayakta tutan faktör para olabilir ama ona yaklaşımımız bizim seçimimizdir. Tüketiciler on sekizinci yüzyılın ortalarına kadar savurgan insanlardı ve tüketim, vücudun tükenmesine yol açan bir hastalık olan tüberküloz ile eş anlamlıydı. Sanayileşme, bugün tüketimcilik olarak bildiğimiz akımın gelişmesine yol açtı. Bunun sonucunda daha çok insan zengin olmuş, bu da onların kullanması için daha çok ürün üretilmesine neden olmuştur. Sonuç olarak, parayı farklı algılamaya başladık ve maddi eşyalar zenginliğin bir göstergesi oldu. on dokuzuncu yüzyılın sonunda, modern yaşamı tanımlayacak olan alışveriş ve yaşam tarzının birleşmesi gerçekleşmiştir. bin sekiz yüzlerin sonunda Paris'te Bon Marché adında bir mağaza açıldı. Toplu olarak satın almak fiyatları düşük tuttu ve lüks malları daha erişilebilir hale getirdi. Binanın bir restoranı da bulunan kompleksinde konserler ve sanat sergileri düzenlendi. Sonuç olarak sosyal bir merkez haline geldi ve modern alışveriş merkezlerinin önünü açtı. Alışveriş bir boş zaman etkinliği haline gelmişti. Günümüzde reklamlar, seçimlerimizi ürünler ve markalar arasında seçim yapmakla sınırlandırmaktadır. En yeni ve en pahalı şeylere olan düşkünlüğümüz, güncel trendlere ayak uydurma isteğimizden kaynaklanır ve bu saplantı bizi amansızca para peşinde koşmaya iter. Ancak bu yaşam tarzı çok streslidir. Sade bir yaşam canlandırıcı bir alternatif olabilir mi? on dokuzuncu yüzyılın büyüyen tüketiciliği, Concord, Massachusetts'te Henry David Thoreau adlı bir adamı hayal kırıklığına uğrattı. Kasabayı terk ederek ormanlık bir kulübeye çekildi. Kulübede kaldığı iki yıl boyunca kendi yemeğini yakalayıp yetiştirdi ama zamanının çoğunu dinlenerek, deneyimlerini Walden adlı bir kitapta yazarak geçirdi. Kasabaya döndükten sonra yarı zamanlı çalışmaya başladı ve altı haftada kendisine bir yıl yetecek kadar para kazandığını iddia ederek boş zamanlarında hobilerine odaklandı. Thoreau bize zevklerimize yatırım yapmanın ve harcamalarımızı azaltmanın parayla satın alamayacağımız bir zenginlik yaratabileceğini göstermektedir. Dünya anlayışımızı oluşturan beşten fazla duyu olabilir. Platon'a göre sıcaklık hissi de dahil olmak üzere pek çok duyu vardı. Ancak Aristoteles'e göre bu simetri kapsayıcıydı. Beş element, hava, ateş, toprak, su ve metal nedeniyle Aristoteles, yalnızca beş duyu olması gerektiği sonucuna vardı. Bununla birlikte son araştırmalar, Platon'un şimdi termosepsiyon olarak adlandırılan sıcaklık algısı fikrini doğruladı. Dahası araştırmacılar, manyetik alanları tespit etmede posta güvercinleri gibi çalışan denge, algısız manyetoresepsiyon ve bir denge duygusu tespit ettiler. Bugün Batı toplumunda, doğal olmasa da görme açık ara en baskın duyudur, kültüreldir ve diğer duyuların yerini almıştır. Görmek inanmaktır sözü ama hissetmek gerçektir ile bitiyordu. Okuma yazma bilmeyen toplumlarda, bilgi paylaşımının birincil yolu konuşma ve hikaye anlatımıydı. Bu nedenle işitme son derece önemliydi. Ancak matbaanın icadından sonra görme baskın duyu haline geldi, görsel zenginlik arttı ve bilimsel yöntem gözleme ağırlık verdi. Bu nedenle daha geniş bir duyusal deneyime girme fırsatından mahrum bırakıldık. Örnek olarak, bir gün aniden Nürnberg'de ortaya çıkan on sekizinci yüzyıldan Kaspar Hauser'i düşünün. Toplumdan uzakta bir zindanda büyüdüğü için başkalarıyla etkileşime giremedi.
Ancak normalden hassas duyulara sahipti. Hikayesini ve deneyimlerini özümseyip paylaştıktan sonra hassasiyetleri azaldı ve diğer insanlardan pek bir farkı kalmadı. Hauser'in bize gösterdiği gibi, duyusal tercihlerimizi deneyim yoluyla geliştirebiliriz. Yiyeceklerimizin dokusu ve kokusu ya da mahallelerimizin kokuları ve sesleri gibi çeşitli duyusal deneyimlere odaklanırsak hayatımız daha canlı olabilir. Dört seyahat karakterinin gösterdiği gibi, seyahat ettiğinizde kendiniz ve dünya hakkında bilgi edinmek daha kolaydır. Thomas Cook adlı bir İngiliz vaiz, yoksul işçilerin on dokuzuncu yüzyılda Leicester'dan Loughborough'a ölçülü olma toplantılarına katılmaları için bir gezi düzenledi. beş yüz katılımcı vardı ve bu da onu Avrupa'ya başka turlar düzenlemeye sevk etti. Genel hedefi insanları seyahate açmak ve bakış açılarını genişletmekti. Ancak sonunda, daha az takdire şayan hırsları olan oğlu kontrolü ele aldı. Modern seyahat endüstrisi, pahalı rotalara, zengin müşterilere ve ekstra boş zamana odaklanmasının bir sonucu olarak doğdu. Bununla birlikte, Cook'un seyahat vizyonunu örnek olarak alabileceğimiz dört tarihi kişilikten yola çıkarak, sadece bir boş zaman aktivitesi değil, ama bir değişim gücü olarak görebiliriz. İlk olarak seyyahları örnek alabiliriz. Bir seyyah genellikle, belirli bir varış noktasına, muhtemelen sembolik, ulaşmak için potansiyel olarak zorlu bir rotayı izleyen, genellikle yayan giden dindar bir gezgindir. Sizin ve başkalarının yaşamları bu tür bir seyahatten derinden etkilenebilir. Satish Kumar'ın bin dokuz yüz altmışlarda Hindistan'dan Moskova'ya ve ardından Londra, Paris ve Washington'a yaptığı yürüyüşü düşünün. Hac ziyareti sırasında nükleer silahları protesto etti. Siyasi toplantılara katılmayı reddetmesine rağmen cömertlikleri ve fikirlerini dinlemeye istekli olmaları sayesinde kültürler arasında bir bağ geliştirdi. Göçebeler başka bir seçenektir. Bir yerden bir yere hareket ederken, dünyayı görerek bir gezgin olarak yaşamak birçok insana hitap eder. on yedinci yüzyıl edebiyatı, roman kamp alanlarını bu şekilde romantikleştirdi. Ancak göçebe hayatı bir fetiş haline getirilmemelidir. Bunun yerine kamp yapmak, aileniz ve arkadaşlarınızla doğada vakit geçirmek ve farklı yerlere seyahat etmek gibi klasik aktiviteleri içerebilir. Başka bir örnek, İngiltere'de sanayileşmenin etkilerine tanıklık eden Victoria dönemi İngiliz kaşifi William Cobbett'tir. Başlarken, ülkenin dört bir yanındaki işçiler hakkında birçok önyargıya sahipti, ancak zaman geçtikçe kendini bunlarla karşı karşıya buldu. Açık fikirli olduğu ve orada ne olduğunu keşfettiği zaman seyahat, Cobbett'in dünya görüşünü kökten değiştirdi. Başka bir seçenek de turist olmanın ne demek olduğunu yeniden düşünmek olabilir. bin sekiz yüzlerde popüler Baedeker rehber kitaplarında görülecek yerlerin kesin listeleri yer alıyordu. Ne yazık ki bu, standartlaştırılmış seyahat deneyimlerine yol açtı. Bu nedenle insanlarla tanışmak ve yerleri görmek için başka birinin kontrol listesini takip etmek yerine kendi şartlarımıza göre seyahat etmeliyiz. Doğayla olan ilişkimizde zaman içinde oluşan değişimlere rağmen, fiziksel olarak olmasa da zihinsel olarak ona bağlı kalırız. Güzel bir manzara ya da yaban hayata özlem duymak hepimizin tecrübe ettiği bir deneyimdir. Peki bizi doğaya bu kadar çeken şey nedir? Bugün doğanın sağladığı üç şey var: Doğal kaynaklar, psikolojik sağlık ve güzellik. Romantik dönem boyunca şehirleşme ve sanayileşmeye tepki olarak, doğal güzellik korkutucu ama muhteşem bir şey olarak tasvir edildi, yaratılışın harikalarının kalıcı bir vasiyeti. Bir zamanlar romantik dönemden önce ormanlardan korkulurdu. Karanlık, yoğun ve içlerinde gizlenen kötülüklerle dolu bu yerler, gizemli yerler olarak görülüyordu. Ancak, doğal dünyadan korkmak bizim doğamızda yoktu. Aslında, doğanın bilimsel olarak biyofili olarak da adlandırılan bizi kendine çekme eğilimi vardır ve sağlık ve huzuru ondan alırız. O zaman neden şehir dışına çıkma ihtiyacı hissettiğimizi ve neden ofislerimizde ve evlerimizde bitkiler olduğunu anlamaktayız. Bu fenomen, doğaya bakan pencereleri olan hastaların safra kesesi ameliyatından sonra daha hızlı iyileştiğini bulan bir Pensilvanya çalışmasında gözlemlenmiştir. Öte yandan, doğal dünyada ticaret için bir kaynak olarak görülmektedir. Bu, insanlığın diğer tüm yaşam formlarından üstün olduğuna dair dini ve felsefi varsayımlara dayanmaktadır. Toplumumuzun sanayileşmesi, insan konforu için doğal kaynakların sürdürülemez bir şekilde tüketilmesine yol açmıştır. Doğanın sonu, insanın doğadan ayrılmasının ve ona hakim olmasının sonucudur. Bir zamanlar bizi yöneten doğaya rağmen, insan kaynaklı iklim değişikliği bizi doğal dünyadan sorumlu kılmaktadır. Yine de, başka bir değişiklik hala mümkündür. Örneğin, Karayiplere seyahat ederek ağır karbon emisyonları üretmek yerine yerel ormanda kamp yapmak daha mantıklı olmaz mıydı? Ekolojik açıdan hassas olan bu fikirler, bizi bir zamanlar bildiğimiz doğal dünyaya geri döndürerek bir tutum değişikliğinin yolunu açabilir. Miras kalsalar bile inançlarımıza meydan okumaya istekli olmalıyız. Hepimiz bir tür inanca sahibiz. Örneğin, birçok insan monarşilerle aynı fikirde değil. Bazıları etin tüketilmemesi gerektiğine inanır. Daha fazla insan, dine kıyasla bunların hiçbirinin gerekli olmadığına inanır. Fakat tüm bu inançların kaynağı nedir? Bu inançlar, belirli bir eylemin iyi mi yoksa kötü mü olduğunu belirleyerek dünya ile ilişkimizi etkilerler. Ancak geçerliliklerini nadiren sorgularız. En derin inançlarımız aslında ebeveynlerimizden ve yetiştirilme tarzımızdan geçmiştir. Din bunun mükemmel bir örneğidir. İkinci Dünya Savaşı sonrası dini tercihler üzerine yapılan büyük bir Amerikan araştırmasına göre, Protestanların yüzde doksanı, Katoliklerin yüzde seksen ikisi ve Yahudilerin yüzde seksen yedisi hala çocukluklarında kendilerine öğretilen dine mensuptur. Ek olarak, insanların yaklaşık üçte biri, yaşamlarının ilerleyen dönemlerinde geri dönmek üzere dini inançlarını terk eder. Bu da yetiştirilme tarzımızın üzerimizde kalıcı bir etkiye sahip olduğunu göstermektedir. Milliyetçilik bir başka iyi örnektir. Pek çok insan, doğal güzellikleri, kültürel başarıları veya başka herhangi bir nedenle kendi ülkelerinin diğerlerinden daha önemli veya üstün olduğuna inanır. Ancak George Bernard Shaw, böyle bir düşüncenin saçmalığını gördü. Doğum yerinizin, ülkenizin üstün olup olmadığı üzerinde kesinlikle bir etkisi yoktur.
Bu nedenle bu tamamen çevrenizdekilerden miras aldığınız kültürel bir fikirdir. Bu nedenle inançlarımızı değiştirmeye ve bize öğretilenleri incelemeye istekli olmalıyız. bin sekiz yüzlerin Rus aristokrasisinde doğan ve pozisyonunun getirdiği ahlaksızlıkları üstlenen Rus yazar Leo Tolstoy'un durumunu hayal edin. Fransa'daki infaza ve Kırım Savaşı'na tanık olması, onun tüm hükümet sistemini ve soyluları sorgulamasına neden oldu. Sonuç olarak, mülkünde işçiler gibi giyiniyor, onlarla çalışıyor, aralarında yaşıyor ve içinde büyüdüğü sosyal çevreden uzak duruyordu. Etrafındakilerin inançlarını sorguladıktan sonra yaşam tarzını değiştirmeye ve kendi ahlaki pusulasını takip etmeye başladı. Yaratıcılığın öğretilemeyeceği yaygın bir yanılgıdır. Ancak yaratıcılık herkes için değerli bir ifade biçimidir. En sevdiğiniz şarkıyı piyanoda çalmanın keyfini yaşamış olabilirsiniz. Belki de tüm aile için bir ziyafet hazırladınız. Eğer öyleyse, yaratmanın verdiği keyfi tatmış olmalısınız. Yaratıcılık, yapmak veya üretmek anlamına gelen Latince creare kelimesinden gelir ve evrimin gerekli bir parçasıdır. Örnek olarak bin dokuz yüz on dört yılında Sultan isimli şempanze ile yapılan deneyi ele alalım. Bu hayvan evrim açısından bizden çok farklı değil. Deneyin bir parçası olarak kafesinin dışına, ulaşamayacağı bir yere bir muz yerleştirildi ve ona ulaşmak için araçlar yaratmasına neden oldu. Bir kez tırmık yapmak için iki çubuğu birbirine bağladıktan sonra, ortaya çıkan sonuçtan o kadar memnun kaldı ki, muzu tamamen unuttu ve işlemi tekrarlamaya devam etti. Buna rağmen, kökleri Rönesans'a dayanan fikirler, yaratıcılığın herkes için olmadığı inancını sürdürdü. Ortaçağ Avrupa'sında, yalnızca Tanrı'nın yoktan bir şey yaratabileceğine inanılıyordu. İnsanlar aynı sürüye aitti ve bazıları sadece zanaatkarlar ve yetenekli taklitçilerdi. Bununla birlikte Rönesans İtalya'sında insanın dehası, güzel şeyleri basitçe kopyalamak yerine yaratma yeteneği nihayet kabul edildi. İnsanlar kendilerini daha rahat ifade etmeye başladıklarından beri bu bir süredir geliyordu. Belirli bir sanatçının yeteneği hepsini bir araya getirdi. Hayatı boyunca Michelangelo, kendisine bugüne kadar devam eden bir itibar kazandıran muazzam eserler yarattı. Günümüzde bile, Tanrı vergisi yetenek dediğimiz birine yalnızca daha yüksek bir güçten gelebilecek becerilerin bahşedilebileceği fikrinin örneği olarak görülmektedir. Bu düşüncenin bir sonucu olarak, bugün insanlar sanatsal yeteneğe sahip olup olmadığınıza ve yaratıcılığın öğretilemeyeceğine inanmaktadırlar. Bu nedenle, William Morris'in on dokuzuncu yüzyıl Britanya'sında yaptığına benzer şekilde, bir zanaatkarın zihniyetini elimizdeki işe uygulayarak onu yeniden keşfetmeliyiz. Sanayi devrimi sırasında zanaatkarlığın düşüşüne tepki olarak bir el sanatını canlandırma hareketine öncülük etti. Ona göre zanaatkarlık, zihni ve bedeni birlikte kullanır ve insanların yaptıklarından gurur duymalarını sağlar. İşi beceri ve zevkten ayıran Adam Smith'in toplu iğne fabrikası yöntemi burada neredeyse doğrudan eleştirilmektedir. Modern kendin yapta bu ihtiyaçlar nedeniyle yeniden popülerlik kazandı ve bu tür uygulamalı yaratıcılığı geliştirmeliyiz.
Geçmişte, günümüzde olduğu gibi ölüm bir tabu değildi ve dolu dolu yaşamak istiyorsak, ona ihtiyacımız var. Bir zamanlar ölüm, günlük yaşamın bir parçasıydı. Latince ölmen gerektiğini hatırla anlamına gelen memento mori gibi simgeler bir zamanlar oldukça önem taşıyordu. Kiliselerde, mücevherlerde ve portrelerde bulunan bir kafatası insanlara ölümlülüklerini ve ölüm karşısında eşitliklerini hatırlatıyordu. Ortaçağ mezarlıkları, tüccarların mal sattığı ve çocukların oynadığı sosyal alanlardı ve tarihçi Philip Aris, Ortaçağ insanlarının muhtemelen hayata en çok aşık olduğu sonucuna vardı. Açlıktan, hastalıktan ve şiddetten kaynaklanan sürekli ölüm tehdidi, insanların hayatı bir hediye olarak görmelerine neden oldu. Bugün ölüme yakın deneyimlerde benzer dönüşümler yaşanmaktadır. Ölümle yüz yüze geldikten ve bu deneyimlerden geçtikten sonra hayatı dolu dolu yaşayan insanlar. Bununla birlikte Batı kültürünün çoğunluğu, ölüme karşı bu tutumu sürdürmedi ve aslında onu kamuoyundan sakladı. Yaklaşık bir asır öncesine kadar evde aile ve arkadaşlar arasında ölmek yaygın bir olaydı. Bugün insanların yüzde yetmişi evde ölmek istese de, yarısından fazlası çocukların genellikle dışarıda tutulduğu hastanelerde ölecek. Ayrıca cenazeler mütevazi hale geldi. Ayrıntılı ayinlerden ziyade, günümüzde çoğu ayin hızlı ve verimlidir ve bir zamanlar yabancıların katılımı yaygın ve neredeyse beklenirken, şimdi neredeyse düşünülemez. İngiltere'de ölü yakma sayısı bin dokuz yüz altmış iki bin sekiz arasında yüzde otuz beşten yüzde yetmiş ikiye çıktı. Ortadan tamamen kaldırıldıkları için, yakılan kalıntılar için bir anıt yapılma olasılığı çok daha düşüktür. Artık ölüme eskisi kadar yakın hissetmiyor oluşumuz yaşamdan uzaklaşmamıza neden olabilir. Her ne kadar korkunç görünse de, tabuyu yıkmak ve ölümle olan ilişkimizi açık tartışma ve halka açık ritüeller yoluyla yeniden tanımlamak faydalı olabilir.